Ben seni tam unutuyordum. Hapisteydin ne güzel. Kalsaydın keşke orada. Çürüseydin hapislerde.
Narkotik şubeyle mi görüşüyorum? Bir ihbarda bulunacağım. Eşref Tek şu an bir depo dolusu uyuşturucuyla birlikte Samandıra, Gazi Caddesi, Boncuk Sokak, No 17'de. Yakalamak istiyorsanız acele edin. Efendim sen?
Efendim?
Bir şey söylemek istiyorum sana.
Nedir?
Gerçekten ilham verici bir kadınsın.
Susamışken gönlüm aşka sevgiye, yitirdim aklımı, döndüm deliye. Bu kadar haksızlık olur mu diye bir seni düşündüm.